Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvide emri ilallah. Sadakallahu azim. Çok değerli manevi evlatlarım ve değerli kardeşlerim. Bugün sizlere bir hatıra olmak üzere şu gölün kıyısında ve çok sevdiğim asırlık ağaçların dibinde Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Yunus İbni Meta ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam'ın münacatı en azim bir münacattır. Yunus Aleyhisselam peygamberin diyor söylemiş olduğu Allah-u Teala'ya münacatı çok büyük bir münacattır, yalvarıştır. Ve en mühim bir vesile-i icabi duadır. Ve duaların kabul olmasına, icabet edilmesine çok güzel bir vesiledir diyor. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssa-i meşhurasının hulasası. Yani Yunus Aleyhisselam'ın kıssası vardır ki çok meşhurdur. Yunus Aleyhisselam denize atılmış, büyük bir balık onu yutmuş. Yunus balığının yuttuğu söylenilir. Deniz fırtınalı. Deniz fırtınalı. Gece dağdağlı, karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette. Şimdi Yunus Aleyhisselam denize atıldığı zaman deniz dalgalıydı, gece karanlıklıydı ve her şeyden ümidini kestiği bir anda La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin diye Allah-u Teala'ya münacaat etti, yalvardı, dua etti. Bu dua ile ona süratle vasıtayı necat olmuştur. Bu duayı söylemekle Allah-u Teala onun kurtuluşuna vesile kılmıştır. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin demekle. <clears throat> Şu münacatın sırrı azimi şudur ki, yani okuduğumuz La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin büyük bir azim oluşunun sırrı şudur diyor. O vaziyette esbab bilkülliye sukut etmiş. Yani ne balık, ne deniz, ne gökyüzü hepsi Ona necat bulamamışlar, yardım etmemişler, yapyalnız başına kalmış. Çünkü o halde ona necat verecek öyle bir zat lazım ki, yani o kişiye o anda Yunus Aleyhisselam'a öyle bir zat lazım ki hükmü balığa geçsin, balığa çık denizden diyebilsin, denize geçsin, fırtınanı dalganı bırak desin, hem geceye karanlığa desin ki aydınlık yap, güneş açsın, karanlığını bırak git, aydınlık olsun. Hem cevvi semaya, semaya sözü geçebilsin. Öyle bir zat lazımdı Yunus Aleyhisselam'ı o balığın ağzından, karnından çıkarabilmek için. Çünkü onun aleyhinde gece, gece onun aleyhinde karanlıklar ile onu korkutuyor. Deniz ve Hut ittifak etmişler, birlik olmuşlar. Yani deniz, denizdeki balık birlik olmuşlar. Deniz dalgalanarak korkutuyor, balık onu yutmakla korkutuyor. Onu karnına almış, o şekilde korkutuyor. Bu üçünü birden emrine müsahhar eden bir zat. Yani denize, balığa, geceye, semaya sözü geçen bir zat lazım ki Yunus Aleyhisselam'ı o korktuğu vaziyetten kurtarabilsin. Çünkü onun aleyhinde gece, deniz, hut ittifak etmişler, beraber birlik olmuşlar. Bu üçünü birden emrine müsahhar eden bir zat onu sahili selamete, selametli bir sahile çıkarabilir. Eğer bütün halk, bütün insanlar onun hizmetkarı olsaydılar, yine beş para faydeleri olmazdı. Bütün insanlar hizmetkarı olsa ne gezer? Balığın karnından çıkarmak için Allah'ın kudreti gerekir. Denizin dalgası sükunete erebilmesi için Allah'ın emri gerekir. Gecenin karanlığı aydınlığa çıkabilmesi için Allah'ın yardımı gerekir. Evet, demek esbabın, sebeplerin tesiri yok. Yani hiç kimse ona yardım edemez Allah'tan başka. Müsebbibül esbaptan başka bir melci'i olmadığını aynel yakin gördü. Yunus Aleyhisselam anladı ki bütün bu sebepler aleminde bu sebepleri yaratan Allah'tan başka kimsenin onu kurtaramayacağını anladı.
Sırrı ehadiyet nur-u tevhid içinde, çünkü bir nebi idi, peygamber idi ve o tevhidin nurun peygamberliğin ışığıyla anladı ve o inkişaf ettiği için, kalbinde bir nebi olduğu için anladı ki ancak ve ancak benim kurtuluş melceğim Allah'ın yardımı iledir. Şu münacat, yani La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin, birdenbire geceyi aydınlattı. Denizi, hutu müsahhar etti. Denizin dalgaları hafifledi. Hut onun emrine girdi ve bu dua ile, münacat ile bir tahtül bahir gemisi hükmünde getirip o zelzeleli dağvari emvac dehşeti içindeki denizi o nur tevhid ile emniyetli bir sahra ve bir meydanı cevelan ve tenezzühkah eyleyerek efendim Yunus Aleyhisselam'ı kurtardı. Evet, sahra gibi, çöl gibi dümdüz etti denizi, geceyi aydınlattı. O nur-u tevhid ile Allah'ın birliğine inandı, Allah'ın yardımına güvendi ve kurtuluşa erdi. Yine o nur-u tevhid ile tevhidin La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin nurunun tevhidi ile, nuru tevhid ile sema yüzünü bulutlardan süpürdü. Semalar bulutlardan süpürdü. Kameri bir lamba yaptı. Ayı bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Ay bir lamba gibi pırıl pırıl parlayarak ona göründü. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat-ı müthişe, o müthiş mahluklar her cihetinde ona dostluk yüzünü gösterdiler. Allah'ın yardımıyla, o münacatın nuri tevhidiyle, nuruyla her şey ona birden dost oldu. Ta sahili selamete çıktı ve balık onu ağzından çıkardı. Şecere-i yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti. İşte Yunus Aleyhisselam kavminin İnansızlıklarından dolayı bunalmıştı ve Allah'tan izin gelmeden çıktığı için denize doğru yolculuğa onu attılar. Bu kısacık anlatımı Bediüzzaman Hazretleri burada bu ders ile bize lemalarda gösteriyor. Şimdi burada Yunus Aleyhisselam'dan alacağımız bir ders var. İşte biz Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbalimizdir. Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki, Yunus Aleyhisselam balığın karnında iken, evet, gece karanlıklı, deniz dalgalı idi. Onun hayatını tehdit ediyorlardı ve o Allah'ın birliğine inandığı için nuru tevhid ile La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin diyerek sahili selamete çıktı. Gecesi aydınlandı, deniz durgunlaştı. Balık da onu Allah'ın emriyle şecere-i yaktin ağacının dibine ağzından çıkardı, selamete erdi. Üstad burada diyor ki, biz Yunus Aleyhisselam'ın bu vaziyetinden belki 100 derece daha müthiş, korkunç bir vaziyetteyiz. Gecemiz diyor istikbalimizdir. Yani geleceğimiz karanlıklıdır diyor. İstikbalimiz <clears throat> nazarı gafletle onun gecesinden 100 derece daha karanlıklı, daha dehşetlidir. Eğer diyor biz, madem ki istikbalimiz karanlıklı, o halde biz istikbalimize gafletle bakıp gaflet ile yaşarsak, biz onun denizinden daha dehşetli, korkunç, daha dehşetli vaziyetlere düşeriz. Yani gafleti bırakmalıyız. Denizimiz şu sergerdan küreyi zeminimizdir. Yani bizim denizimiz şu dünya alemidir. <clears throat> Bu denizin her mevcinde binler cenazeler bulunuyor. Bu denizimiz olduğuna göre dünyamız binler cenazeler yok mu? Bizden önce nice insanlar geldi geçti. Eğer gaflet ile ömürlerini geçirdi iseler, işte karanlıklı bir dünyanın neticesinde dehşet ile karşılaşıyorlar. Onun denizinden 1000 derece daha korkuludur.
Onun denizinden, Yunus Aleyhisselam'ın denizinden bizim akıbetimiz nazar-ı gaflet ile ömrümüzü geçirirsek daha korkulu bir vaziyete düşeriz. Bizim hevai nefsimiz ise hutumuzdur. Nefsimizin arzu ettikleri her şey bizim balığımızdır. Yunus balığı yani hutumuzdur. Bizi yutarsa eğer, hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahva çalışıyor. Ne yapıyor bizim? Hut, Yunus Aleyhisselam'ı böyle sıkıyordu. Hazmetmek için, öldürmek için değil mi? İşte bizim nefsimiz de bizi böyle sıkıyor. Bizi mahvetmeye çalışıyor. Nefsimiz, hevai nefsimiz. Allah yolunda kullanmadığımız nefsimiz. Allah'ın emrine nur-u tevhid ile hareket etmez isek, heva ve nefsimiz bizi hutumuz gibi, o balık gibi sıkıp bizi mahvetmeye çalışıyor. Bu hut onun hutundan 1000 derece daha muzırdır, daha zararlıdır. Çünkü onun hutu, yani Yunus Aleyhisselam'ın balığı, 100 senelik bir hayatı mahveder. Öyle ya, eğer Yunus Aleyhisselam'ı öldürseydi, sıkıp öldürseydi, belki en çok 100 sene yaşayacaksa onun 100 senelik ömrünü mahvedecekti. Bizim hutumuz, bizim balığımız ise 100 milyonlar senelik hayatımızın mahvına çalışıyor. Öyle ya, ebedi hayatımızı burada 100 milyonlar olarak misal vermiş Üstad Bediüzzaman Hazretleri rahmetullahi aleyh. Eğer bizim hutumuz bizi sıkıp mahvederse, yani hevai nefsimiz bizi haramlar ile bu dünyadan gönderirse, Allah'a itaatsızlık ile mahvederse hevai nefsimiz, ahiretimiz sonsuz milyon milyon yıllar ki hayatımızı mahvedecek. Madem hakikat vaziyetimiz budur, biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam gibi ona iktida edip, umum esbaptan, sebeplerden yüzümüzü çevirip, doğrudan doğruya müsebbibül esbab olan Rabbimize iltica ederek, La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin demeliyiz. Ve aynel yakin anlamalıyız ki, gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden, birleşen istikbal ve dünya ve hevai nefsimizin Zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir. Yalnız Allah olabilir. İstikbal tahtı emrinde, dünya tahtı hükmünde, nefsimiz tahtı idaresindedir. İşte Cenab-ı Allah Celle Celaluhu peygamberleri ile öyle güzel misaller vermiş ve bunu o büyük alim Bediüzzaman Said-i Nursi rahmetullah aleyh, Allah ondan ve bütün <clears throat> alimlerimizden razı olsun. Yunus Aleyhisselam kıssasıyla bize öyle güzel ders verdi ki biz de Yunus Aleyhisselam gibi La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin demeliyiz. Allah'ım ben nefsime zulmettim deyip Allahu Teala'ya yalvarmalı, ona abd ve asker olmalı. Sebeplere değil, müsebbibil esbab, şu sebepleri halk eden, yaratan Allah'ımıza sığınmalı, ona kul olmalı, Allah Teala'nın emirlerini dinlemeli, nehilerinden kaçınmalıyız vesselam. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim ve ahiri da'vahum enil hamdülillahi rabbil alemin. Akşam olmak üzere burada Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını göl kenarında tamamlamayı nasip eden Rabbime hamdü senalar olsun. Rabbim bizlerden kabul buyursun. Bunların dersini yaparken işlediğim hataları, kusurları bağışlasın. Değerli kardeşlerim ve manevi evlatlarım, Allahu Teala'ya emanet olalım. Bir dahaki video kadar inşallahu Teala.